Herkese merhaba. SPELL COİN'in arz hesaplaması ile satış hedefi neresi olabilir? Bunu göstermeye çalışacağım. Arz tablosuna baktığımız zaman SPELL COİN'de Ocak iki bin yirmi iki yılında yetmiş dokuz milyar adet ortalama, e, dolaşımda yer alıyormuş ve sonrasında gördüğünüz gibi iki bin yirmi iki sonunda yüz yedi milyara kadar SPELL COİN çıkmış ve yüz yedi milyondan milyardan sonra da dikkat ederseniz uzun bir süre, yani ne zamana kadar? Haziran iki bin yirmi dört yılına kadar, e, aynı arz ile SPELL dolaşımda yer almış ama sonrasında gördüğünüz gibi ciddi bir arz artışı var. Neredeyse yarı yarıya, ya şey yarısı kadar bir artış yapmışlar. elli milyar kadar üzerinde neredeyse eklenmiş ve yüz kırk altı milyara kadar arzı Temmuz iki bin yirmi dört yılında çıkmış. Günümüze kadar geldiğimizde Şubat ayı içerisinde ben bu tabloyu oluştururken yüz elli yedi milyara kadar şu an SPELL COİN dolaşımda yer alıyormuş. Total supply'sine baktığımızda yüz doksan altı milyar adet olarak görülüyor. Yani hali hazırda kırk milyar kadar SPELL üretilmiş ama dolaşıma girmek için bekliyor veya kilitli. E, maksimum supply belirtilmemiş. CoinMarketCap verisine göre tabii ki bu böyle, sitesine göre. Tekrar siz araştırabilirsiniz. Dolaşımdaki arzı ile hesaplamayı yapacak olursak en yüksek gördüğü market cap, e, Binance listelemesinin olduğu tarih, yani iki bin yirmi bir aralığına denk geliyor. Tam da boğa sezonunun bittiği dönem açıkçası. Yani SPELL'de net bir boğa, e, görmüş ben diyemiyorum. O dönemde bir milyar sekiz yüz elli milyon dolara kadar, e, market cap'ine ulaşmış. Şimdi günümüzdeki arzı ile tekrar bu market cap'e ulaşması için fiyatın, e, hedefi sıfır bir on sekiz olarak karşımızda. Bunu grafik üzerinden gösterecek olursam, bakın SPELL şu an buradaki seviyede. Şu anki seviyesinden ölçtüğümüzde sıfır bir on sekiz hedefine ulaşırsa şayet SPELL arz artışı olmadan, şu an itibariyle diyorum bakın, yani iki ay sonra üç ay sonra arzın ne kadar artacağını ben bilemem. Arz artışı oldukça açıkçası ben ayda bir de olsa takip ettiğim coinlerin en azından, e, arz miktarlarına bir bakarım. Yüksek, e, yüklü bir artış var mı veya, e, kademeli bir şekilde mi artıyor? Bunları gözlemlemek bizim faydamıza olacaktır. Yaklaşık on dört katlık bir hedef gösteriyor. sıfır bir on sekize ulaşırsa şimdiki seviyesinden on bir kat, on dört katlık hala yükseliş potansiyeli var gibi duruyor tabii ki SPELL'in. E, bu arz hesaplamasına göre böyle.
Daha iyi performans da sergileyebilir, daha kötü performans da sergileyebilir ama bu verinin bence e, kullanılmasında bir zarar yoktur, bir sakınca yoktur. En azından Spell'i piyasaya inanıp, Spell'e inanıp uzun süre tutmak isteyenler varsa onlar için de bir gösterge olmuş olacaktır. Evet, Spell'le alakalı şu an için söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.